Evet hocam.
Evet.
Tamam. Kırmızı renklere örnek ver, e, tekrar örnek verelim o zaman. Kırmızı başka nelere örnek verebiliriz?
Kalem.
Başka?
Çantalar.
Başka?
Bardak.
Elma.
Kırmızı bir Kırmızı bir çanta olabilir değil mi bu?
Evet.
Peki başka hangi meyveler de olabilir, sebzelerde?
Çilek.
Domates.
Çok güzel. Başka?
Elma.
Elma. Peki elma sadece kırmızı mı olur?
Hayır, yeşil de olur.
Başka?
Sarı da olur.
Evet. Kırmızıdan sonraki diğer ana rengimiz mavi. Hep beraber söyleyelim şimdi.
Mavi.
Peki mavi renk başka nerelerde var günlük hayatta sıkça gördüğümüz?
Gökyüzü.
Çok güzel. Başka?
Havuz.
Nasıl?
Havuz.
Evet.
Bulut. Bulutlar.
Evet. Diğer ana rengimiz ise sarı. Hep beraber tekrar edelim.
Sarı.
Peki sarıyı başka nerelerde görüyoruz?
Güneş.
Başka?
Muz.
Muz. Evet.
Ananas.
Evet.
Armut.
Şimdi tekrar edelim. Ana renklerimiz nelerdi?
Kırmızı.
Sarı.
Sarı.
Ne diyorsun?
Tekrar edelim. Sarı.
Sarı.
Mavi.
Mavi.
Kırmızı.
Kırmızı.
Evet. Peki şimdi ben size birkaç nesne göstersem bana renklerini söyleyebilir misiniz?
Evet.
Peki o zaman. Bu hangi renk mübarek?
Sarı.
Yakıştı mı?
Sarı.
Evet.
Evet.
Peki bu hangi renk bir çanta?
Yeşil.
Yeşil.
Peki bu araba hangi renk?
Sarı.
Evet. Peki sadece sarı mı bu araba?
Biz yeşil öğretmedik öğretmenim.
Siyah.
Siyah da var.
Neleri
Gri.
Bize üç rengi söyledi.
siyah?
Tekerlekli.
Tekerleri siyah değil mi?
Evet.
Kaputu sarı hocam.
Evet. Şimdi sizinle ana renkleri öğrendik değil mi?
Evet.
Yeşil yoktu öğretmenim.
Özür dilerim, evet, onu da şimdi öğreneceğiz hep beraber. Peki bana bir kişi yardım etmek ister mi?
Ben.
Geleyim mi?
Tamam, Zinet arkadaşımız gelsin. Şimdi ana renklerimizi öğrendik. Bunlar kırmızı, sarı ve maviydi. Bir de bizim üç tane ara rengimiz var. Ara renkler iki ana rengin oluşumundan ortaya çıkan renklerdir. Neymiş ara, ara renkler?
İki
İki ana
İki ana
rengin o
rengin oluşumundan ortaya çıkan renklerdir. Biz sizinle ana renkleri öğrenmiştik, tekrar edelim şimdi. Hangi renkti bu?
Kırmızı. Sarı.
Ama biraz sesinizi yükseltsin, ben duymuyorum ki sizi.
Mavi. Mavi.
Mavi.
Kırmızı. Sarı. Mavi.
Peki sizce kırmızı ve sarı renginin birleşmesinde hangi renk ortaya çıkar?
Mor.
Tahmini olan var mı?
Turuncu.
Pembe. Pembe.
Peki o zaman deneyip görelim mi şimdi?
Evet.
Zinet arkadaşımız bana yardım, arkadaşımız bize yardım, bana yardım etsin. Şimdi hocam renkler burada. Kırmızı ve sarı.
Rengini boşaltalım içine.
Hocam döküyorum.
Sarı sarı.
Aa, döküldü.
Nereye döküyorsun?
Yani içine dökülüyor.
Dökülmüyor.
Korkutuyorsun bizi.
Diğer sıvılardan koysaydın.
Sıvıları bilmem lazım. Şimdi onu arıyoruz.
Su, su falan koysan belki.
Bir saniye ayarlayacağım ben şimdi onu.
Ben dökeyim mi yine öğretmenim?
Tabii ki buyur.
Üzerinde.
Şimdi hep beraber bakalım. Pardon. Şimdi hep beraber görelim mi?
Evet.
Evet.
Tamam, biraz yaklaştıralım arkadaşlarımıza. Önce kırmızı. Sonra sarı. Karıştır bakalım Zeynep. İyice karıştır, karıştır, karıştır.
Biraz daha sarı gerek öğretmenim.
Varmış öğretmenim için.
<laughs> Niye böyle bir şey yaptın?
Diğer boyalar
Diğer boya yok.
Tamam, olmuş kabul et.
oldu ki. Turuncu.
Turuncu, evet. Tamam tamam oldu. Kusura bakmayın, biraz bekledim yedikleri.
Öğretmenim turuncu oldu.
Evet, iyice hep beraber bakalım. Hangi renkmiş bu?
Aa, turuncu. Turuncu oldu. İçinde.
Turuncu.
Evet. Şöyle.
Evet.
Şimdi diğer renklerimiz hangisiydi?
Turuncuyu biliyor muyuz ama?
Mavi.
Mavi ve
Mavi.
Mavi ve kırmızı.
kırmızı.
Onlara da bakalım.
Onu da başka bir arkadaşımız yapsın.
Evet, tamam, onda kim gelmek ister?
Ben kapağını açıp gideceğim.
Kim, kim gelmek ister?
Ben geleyim mi?
Abi.
Ben geleyim mi?
Gel, Raşit arkadaşımız gelsin, sonra Berçem arkadaşımız gelsin.
Şimdi hangi
Önce mavi boyayı alıyoruz.
Tamam.
Al bakalım. Dök içerisine.
Asla.
Dök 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 dök. Dök dök hepsini. Sonrasında kırmızıyı dökelim.
Yeter bence.
Yeter mi?
Hı hı.
Tamam.
Şimdi şeyin nerede?
Şırınga bir tane alalım.
Çok ses çıkıyor.
Ötekinde. Peki sizce bu iki renk birleşiminden hangisi oluşur?
Mor.
Mor. Gel al bakalım Ayşe karıştır sen.
Hangi renk oldu?
İyice karıştır.
Hangi renk oldu? Yeşil mi olması gerekiyordu? Hangi renk oldu bu?
Ya karıştırsan iyice karıştır karıştır.
Biraz su mu koyayım?
Suyu olan var mı? Biraz kalsın.
İçinden de kırmızı aksın biraz. Buradan dökebilir misin üstüne?
Tamam iyice karıştır.
Mor oldu herhalde.
Karıştır karıştır karıştır.
Üzerinde. Ya çıkmıyor.
Burada biraz sorun var galiba.
Tamam, hangi renk çıktı onu söyledim.
Mor çıkması gerekiyordu bundan. Koyu mor çıktı biraz ama
Bordo.
Pek belli olmuyor.
Evet, bordo gözüküyor ya.
pek belli olmuyor aslında ama kusura bakmayın bu sefer. Boyanın şeyin azizliğine uğradım.
Yok yok, mor gözüküyor evet.
Mor gözüküyor değil mi? Mor gözüküyor.
Evet, mor mor.
Şimdi diğer rengi kim yapmak ister? Berçem arkadaşım gelsin. Sarı ve sarı ve çıkıyor.
Mavi mi?
Sarı ve mavi.
Mavi bence.
Diğer maviden de koyabilirsin. Bak şurada da mavi var. Al bakalım şimdi sarıyı dökelim. Karıştır istersen sen. Tutarım ben onu.
Yeşil mavi dökmedi şey.
Maviyi şimdi dökeceğim. Tamam, karıştır arkadaş. Karıştır iyice. Sonra doğru.
Yeşil oldu öğretmenim.
Evet. Peki mavi ile sarının birleşmesinde hangi renk oluyormuş?
Yeşil öğretmenim.
Yeşil.
Yeşil.
Evet. Şimdi Berçem arkadaşımıza da teşekkür edelim. Şimdi tekrar edelim. Kırmızı ile sarının birleşmesinden,
Turuncu.
mavi ile kırmızının birleşmesinden,
Mor.
sarı ile mavinin birleşmesinden.
Yeşil.
Evet. Peki turuncu rengi nesnelere, e, rengine bir nesne örnek verir misiniz?
Portakal.
Portakal.
Başka?
Mandalina.
Peki mor rengine?
Patlıcan.
Üzüm.
Evet. Başka?
Üzüm.
Pancar.
Üzüm başka hangi renk olur?
Üzüm. Yeşil.
Başka?
Sarı, kara.
Sarı mı? Sarı üzüm.
Evet. Evet.
Evet öğretmenim.
Sarı üzüm mü? <laughs> Evet, ilk defa ben de öğrendim şu an. Bir de siyah değil mi?
Öğretmenim. Siyah. Evet.
Peki yeşil nesne e, rengine bir örnek verir misiniz?
Elma.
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 Ağaçlar.
Evet.
Sandalye.
Armut.
Şimdi madem renkleri öğrendiysek sizinle bir... Evet. Bir saniye. Şimdi bana iki arkadaşınız lazım. Oyun oynayacağız sizinle.
Hemen dedim.
Olduğunuz yerde kalabilirsiniz. Şimdi renkleri öğrenmiştik değil mi sizinle?
Evet.
En üst rengi hangi renk var?
Sarı.
Bu?
Mavi.
Mavi.
Yeşil.
Yeşil.
Mavi.
Mavi.
Sarı.
Sarı.
Yeşil.
Yeşil.
Peki bu?
Yeşil, yeşil, mavi, sarı, sarı, mavi.
Yeşil, yeşil, mavi, sarı, sarı, mavi.
Tamam. Burada bizim renkli, renkli renkli bardaklarımız var. Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Sarı var, mavi var, yeşil var. Kim? İki arkadaş e, oyuna katılmak ister.
Ben.
Ben de geleyim öğretmenim.
Tamam, İlayda ve tamam. İki tane sandalye ya da sandalye var mı?
Evet, şurada yapalım.
Var.
Öğretmenim ben de istemiştim.
Sıra sıra mı geleceğiz?
Sıra sıra. Gel sen, sen de istersen gel.
Geldim abi. Gel ben de sen de.
Şimdi çekelim.
Gel.
Bu senin, bu da senin. Şimdi sizden istediğim bu renkli bardakları buradaki sıraya göre dizmeniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Al bakalım, bunlar da senin. Bakalım arkadaşlarınız doğru bir şekilde yapabilecek mi? Bence yaparlar ya. Ama sizden istediğim üst üste koymanızdı.
Nasıl?
Böyle.
Yani örnek olarak alabilir miyim bir tane mavi?
Ayrı çizmeyeceğiz.
Mavi buraya.
Ha, tamam.
Sarı buraya.
Kodlama seher öğretmenim.
Ben kodlama yapmışım yanlışlıkla.
Evet. Gene olmadı.
Üstün zekalı.
<laughs> Mavi şöyle üstüne.
Ya daha ne olsun?
Yeşil.
Ha, kule yapacağız.
Evet, kule yapacağız.
Tamam, şimdi anladım.
Pardon, aktaramadığım için.
He.
Öğretmenim.
Öğretmenim bende bir tane yeşil eksik.
Efendim?
Veremem.
Yok.
Yeşil mi eksik?
Evet.
Bardak. Ha, burada çünkü.
Yaptım öğretmenim.
Al bakalım. Arkadaşlarınız zor yapmış mı?
Evet.
Alkışlayalım o zaman arkadaşlarınızı.
Evet.
Teşekkür ediyoruz ve yerlerine geçmelerini istiyorum. Şimdi bana üç arkadaşımız daha lazım. Kim gelmek ister? Evet, bak, var mı?
Ben
Üç kişi yok mu gelmek isteyen?
Dur kalmıyor.
Berçem. Başka Yasemin. Bir kişi daha lazım bana.
Ben daha demin istedim, beni kaldırmadınız.
Tamam, şimdi kaldırıyorum seni. Gelir misin?
Hayır.
Ama lütfen.
Tamam.
Şimdi otur yanıma.
İlayda oturuyorum.
Oturuyor musun? Evet, otur. Bir tane daha sandalye çekelim.
Ben
Biraz heyecanlıyım.
Şimdi az önce size renklerden örnekler vermenizi istedim. Sizler ne demiştiniz bana yeşil için?
Yeşil dedim.
Yeşil dediniz ve yaprak.
Yaprak. Yaprak.
Ağacın yaprağı değil mi? Kırmızı olarak
Çilek.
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 Kiraz.
Benimki olsun.
Turuncu olarak da portakal.
Portakal.
Tamam. Şimdi üç arkadaş renklerin bir tanesini seçsin. Kırmızı.
Ben de buna.
Tamam.
Şimdi burada bizim burunlarımız var. Üç arkadaşınıza bu burunları ben takacağım. Onlar da burunlarıyla boyamaya çalışacaklar.
Aa, çok eğlenceli öğretmenim.
Evet, kırmızıyı hangi arkadaşımız?
Ben boyayı alacaklar, kırmızıyı boyayı alacak.
Evet, gösterelim ya siz burunu.
Nasıl yani burnumuza takacağız?
Ay.
Ağzına katma da.
Ama gözlüğüm benim şey oldu.
Ben normalde göster.
Gözlüğünü
O zamandan göre.
İyi mi şu an burnun? Ha, tamam. Acımıyor değil mi? Ben
Heh, iyi.
taktın mı burnuna?
Yasemin ya.
Gözüme girdi be.
Yılbaşı ağacı.
Ay tamam çok şey yapma.
Tam çorapları boyuyor.
Ben korkuyorum.
Kırmızıyla.
Bir saniye.
İrem.
Bağlayamadım bunu.
Tamam ben tutarım öyle bırak. Bir şey olmaz.
Bir dakika, heyecanlıyım.
Ay.
Yardım edeyim.
Tamam tamam hayatım.
Gözüme giriyor bu.
Ver bakalım sen de.
Ben böyle tuttum öğretmenim, bağlayabilirsiniz.
Böyle bir şey yapalım.
Ama çok bas... Öğretmenim.
Bir şey yapmadım şu an, elim dışarıda.
Hepsi
Öğretmenim.
Efendim?
çok çok düşürüyor.
Çok sıkmayın.
Tamam, sıkmadım canım sen.
Güzel oldu.
Rujumu bu ben bozuldu mu? Evet görünmüyor. Çıkınca görünüyor.
Tamam.
Çok komik.
Şimdi turuncu Emir arkadaşımıza, kırmızı.
Kır- O kırmızı benim.
Ben hiçbir şey yapmadım öğretmenim.
Tamam.
O turuncu.
O kırmızı.
Turuncu mu öğretmenim bu?
Efendim?
Bu turuncu mu?
Kırmızı da var.
Kırmızı.
Turuncu mu? Tamam tamam.
Turuncu da bu.
Ay çıkıyor ya.
Ver ver öyle ver, verebilirsin.
Efendim?
Ben hep göstermişim zaten değil mi?
Bak boya oldu.
Oraya mı dökeceğiz?
İstediğiniz şekilde.
Sen bandır bence.
Al bakalım, hadi bakalım boyayın çok.
Bandırdı mı acaba?
Berçem eliyle boyuyor öğretmenim.
Berçem lütfen. Hile yapmayalım.
Ay göremiyorum.
Öğretmenim burnum.
Küçük çıkmadı. Benimki girmedi. Dur ben şöyle yapayım.
Dökebilirsiniz içeri.
Direkt gelse bu kutuyu boy.
Öğretmenim görmüyor ki. İnşallah üstüm boya olur.
Keşke duvara yapsalardı.
Öğretmenim böyle kaldırsak olur mu biraz?
Oldu mu?
Efendim?
Biraz şöyle kaldırsam olur mu?
Tabii tabii, nasıl isterseniz.
Keşke duvara yapıştırsaydın da öyle gelselerdi.
Saçım boya oldu. Onu da boyadım. Burnumla yapıyorum şu anda.
Duvardan kağıt düşüyordu, o yüzden yapıştıramadım. Hadi bakalım. Özür dilerim. Berçem ne yapıyorsun?
Saçını da oldu ikisiyle yapıyor. Hı.
Yasemin güzel duruyor.
Kendim asıldığı kadar yapıyorum.
Bakalım arkadaşlarımız doğru bir şekilde.
Ben kaçırdım öğretmenim.
Ben her öğrencinin aykırı tarafıyım.
Ben de böyle kaç yıl.
Peki o zaman tamam, kabataslak boyadıysak.
Evet.
Her, herkes bir kaldırsın, arkadaşlarına da göstersin.
Benimki daha güzel oldu ama.
Aa, çok güzel olmuş.
Berçem arkadaşınız bakın.
Aa, Yasemin öğretmenim.
Gerçek arkadaşınız hangi rengi boyamış?
Yeşil.
Hangi nesne bu?
Yaprak.
Çınar yaprağı.
Yaprak.
Evet. Berçem arkadaşınız hangi rengi boyamış?
Çilek.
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 Hangi rengi?
Kırmızı.
Evet. Peki hangi nesne bu? Hangi meyve?
Çilek.
Çilek.
Evet. Peki Emine arkadaşınız hangi rengi boyamış?
Turuncu.
Turuncu.
Hangi meyve bu?
Portakal.
Portakal.
Evet. Şimdi arkadaşlarınıza teşekkür ediyoruz ve yerlerine geçmelerini istiyoruz.
Yasemin bitti artık. Gelin.
Şimdi sizinle bugün hangi renkle, hangi konuyu öğrenmiştik?
Renkler.
Renkler.
Ana renkler ve ara renkler değil mi?
Evet.
Evet.
Neydi ana renklerimiz?
Mavi. Sarı.
Başka?
Kırmızı.
Mavi, sarı, kırmızı değil mi?
Galatasaray kırmızı.
Peki ara renklerimiz nelerdi bizim?
Ya benimkini düğüm atmış
Mor.
Mor, başka?
İrem ya.
Turuncu.
Başka?
Yeşil.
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 Yeşil. Peki ara renkleri öğrendik. Ana renkleri öğrendik. Size iki tane, bir tane sorum var. Günlük hayatta sıkça karşılaştığımız iki tane renksiz madde var. Bunun ne olduğunu bilen var mı?
Su.
Su.
Aferin size. Başka?
Hava.
Hava.
Hayır. Madde.
Bulut.
Madde.
Hayır.
Bulut'a mavi demiştin İlayda'cığım.
Renksiz.
Peki o zaman tüm, tüm sınıf hep birlikte arkaya baksın.
Gaz.
Herkes arkaya baksın.
Gökyüzü.
Hava, hava.
Pencere.
Hayır.
Cam.
Ne söylemiştin Feyza?
Oksijen.
Ben pencere dedim cam.
Oksijenin de nefes.
Cam değil mi?
Cam, evet.
Evet. Bugünkü dersimiz bu kadar.
Evet.
Teşekkür ederim.